Arkadaşlar periyodik özelliklerin hepsini aynı anda vereceğiz. Çünkü bunların farklı ve ortak noktaları var. Onun için tek bir sayfada bunların hepsini tek tek göstereceğiz. Başlayalım. Evet, şimdi anlatacağımız konu periyodik özelliklerin değişimi. Şimdi bunun için periyot cetvelden bir kesiti bu sağda göstermiş oluyoruz arkadaşlar. İkinci periyot elementlerinden lityum, berilyum ve boru görüyorum. Üçüncü periyot elementi 1A grubunda da burada sodyumu vermiş durumdayız. Periyodik özelliklerden ilk önce atom yarıçapını anlatalım. Çünkü diğer özellikleri de atom yarıçapına bağlı olarak belirlenecek. Şimdi lityum, berilyum ve bor, şu aynı periyotta olan 3 elementin atom yarıçaplarını karşılaştıralım. Bunun için katman elektron dizilişlerini yazalım ve bordan başlayalım. Borun bak 5 protonu, 5 tane de elektronu var. Birinci katmanda 2 elektron, ikinci katmanda da 3 elektron olur. Şimdi borun yarıçapı çekirdeği ile en uzak katmandaki elektron arasındaki mesafedir. İşte size yarıçapı. Peki berilyuma gelelim. 4 protonu, 4 elektronu var. Elektron katman dizilimini yazıyorum. Birinci katmanda 2 elektron, ikinci katmanda da 2 elektron. Berilyumun yarıçapı ne kadardır? Çekirdekten en uzak katmandaki elektron arasındaki uzaklık. Şimdi berilyumun 4 protonu, borun da 5 protonu var. Berilyumun bora göre proton sayısı nedir? Az. Proton sayısı az olduğundan dolayı çekirdek elektronları daha az çekecektir. Çekirdek elektronları daha az çektiğinden dolayı elektronlar çekirdekten ne olacak? Daha uzakta olacak. Elektronlar çekirdekten daha uzakta olduğundan dolayı yarıçap ne olacaktır berilyumda bora göre? Daha fazla olacaktır. Zaten dikkat ederseniz borun elektronlara bakın çekirdeğe yakın. Niye? Çünkü daha fazla çekiyor, proton sayısı fazla. Berilyumun proton sayısı az olduğu için bakın elektronlar çekirdekten bora göre daha da uzakta. İki katman var ama elektronlar bu iki katmanda çekirdekten daha uzakta berilyumda. Aynı şekilde lityumu değerlendirelim. Berilyumla karşılaştıralım. 3 proton 3 elektron, elektron katman dizilimini yazalım. Birinci katmanda 2 elektron, ikinci katmanda 1 elektron. Lityumun çekirdeği ile en uzaktaki elektron arasındaki uzaklık bunun yarıçapıdır lityumun. Şimdi lityumun 3 protonu, berilyumun 4 protonu var. Şimdi lityumun berilyuma göre proton sayısı azdır. Bundan dolayı çekirdeği elektronları daha az çeker. Elektronlar daha az çekildiğinden dolayı elektronlar çekirdekten daha uzakta olacak. Ve bundan dolayı lityumun berilyuma göre yarıçapı ne olacak? Daha büyük olacak. Bakın lityum berilyuma göre elektronları daha az çekildiği için daha uzakta bulunuyor. Berilyum da daha yakında.
O zaman aynı periyotta yarıçap ne tarafa doğru artıyor? Proton, bakın soldan sağdan sola doğru 5, 4, 3 proton sayısı azaldığından dolayı elektronlar çekirdek tarafından daha az çekileceğinden dolayı elektronlar çekirdekten daha uzakta oluyor ve yarıçap ne oluyor? Artıyor. Sola doğru yarıçap artar. Peki şimdi lityumla sodyumu karşılaştıralım. Aynı grupta iki tane element. Sodyuma bir bakın arkadaşlar. 11 tane protonu var, 11 tane de elektronu var. Elektron katman dizilimini yazalım. Birinci katmanda 2 elektron, ikinci katmanda 8, üçüncü katmanda 1 elektron. Şimdi sodyumun yarıçapına bakalım. Çekirdeği ile en uzaktaki elektron arasındaki mesafe bunun yarıçapıdır. Şimdi sodyumun 3 katmanı, lityumun 2 katmanı var. Sodyumun katman sayısı daha fazla olduğu için en sondaki elektronlar çekirdekten daha uzaktadır lityuma göre. Bundan dolayı sodyumun yarıçapı lityumdan nedir? Daha fazla. Sodyumun 3 katman olduğu için 3. periyottadır. Yine 1A'dadır. Lityum da 1A'dadır. Aynı gruptalar 2 katman olduğu için 2. periyotta. O zaman aynı grupta aşağıya doğru inildikçe katman sayısı arttığından dolayı elektronlar dolayısıyla çekirdekten daha uzakta olduğundan dolayı yarıçap ne yapar? Artar. Şimdi özetliyoruz. Yarıçap hangi yöne doğru artar? Aynı periyotta sola doğru, aynı grupta aşağıya doğru ne yapar? Artar. Şimdi bu boşlukları doldurarak bu yarıçapı tekrar edelim. Aynı periyotta sola doğru gidildikçe. Sola doğru gidildikçe. Proton sayısı ne oluyor? 5, 4, 3 azalır. Bundan dolayı çekirdek elektronları daha az mı fazla mı çeker? Proton azaldığı için daha az çeker. Bundan dolayı atom yarıçapı ne olur? Artar. Peki aynı grupta aşağı doğru gidildikçe, aşağıya doğru gidildikçe, bakın 2 katman, 3 katman, katman sayısı ne olur? Artar. Bundan dolayı elektronlar çekirdekten daha, daha uzakta mı olur? Daha uzakta olur. Bakın sodyumda görüldüğü gibi. Bundan dolayı da atom yarıçapı ne yapar? Artar. Şimdi aynı periyotta sola doğru, aynı grupta aşağıya doğru, demek ki atom yarıçapı ne olur? Artar. Şimdi diğer özelliklere gelelim. Peki metalik özellik ne olur? Metalik özellik elektron verebilme kabiliyetidir. Kolay elektron verebilme kabiliyeti. Şimdi atom yarıçapı arttıkça daha kolay elektron verebilir miyim? Evet, verebilirim. Çünkü buradaki örnekte görelim mesela lityum ve berilyumu karşılaştıralım. Lityumun atom yarıçapı daha büyük. Atom yarıçapının büyük olması demek son katmandaki elektron çok uzaktadır berilyuma göre. Dolayısıyla çekirdek bu son katmandaki elektronu çekememektedir. Berilyuma göre daha az çekmektedir. Dolayısıyla daha az çektiği için bu lityum bu elektronu berilyuma göre son katmandaki elektronu daha kolay verir.
Bu da ne demektir? Lityum berilyuma göre elektron verme eğilimi daha fazladır. Yani metalik özelliği fazladır. Dolayısıyla atom yarıçapı arttığı yönde daha kolay elektron veririm. Yani metalik özellik ne yapar? Artar. Oksitlerin bazik özelliği artar mı azalır mı? Hangi yöne doğru? Her zaman sola ve aşağıya doğru. Şimdi kimlerin oksitleri bazik özellik gösterir? Metallerin. Metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. O zaman metalik özellik arttığı zaman elementin oksitlerin bazik özelliği de ne yapacaktır? Artacaktır. Yani arkadaşlar anlayacağınız sola ve aşağıya doğru artan 3 tane özelliğim var. Atom yarıçapı, metalik özellik, oksitlerinin bazik özelliği. O zaman buradaki 3 elementin bu özelliklerini karşılaştıralım. Sola ve aşağıya doğru arttığına göre en büyük kimdir? Sodyumdur. Daha ondan sonra küçük olan lityum, sonra berilyum, sonra bor. Lityum, berilyum ve bor şeklinde büyükten küçüğe doğru atom yarıçapı, metalik özellik ve oksitlerin bazik özelliğini karşılaştırdım. Gelelim ametalik özelliğe. Ametalik özellik sola ve aşağıya doğru artar mı, azalır mı? Ametalik özellik kolay elektron alabilme eğilimidir. Atom yarıçapı ile karşılaştıralım. Sola ve aşağıya doğru atom yarıçapı arttığı zaman son katmandaki elektron daha az çekilecektir. Çekim kuvveti az olacağı için elektronlar daha az kuvveti çekileceği için elektron alabilme kuvveti eğilimi ne olacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla atom yarıçapı arttıkça ametalik özellik yani elektron alabilme kabiliyeti azalacaktır. Oksitlerin asidik özelliği ne olur? Sola ve aşağıya doğru. Genellikle asidik özellik gösterir ametallerin. O zaman ametalik özellik azaldıkça elementlerin, oksitlerin asidik özelliği de ne yapacaktır? Azalacaktır. Elektron negatiflik özellik sola ve aşağıya doğru ne yapar? Nasıl değişir onu görelim. Elektronegatiflik ne demekti? Bağ elektronlarını çekebilme kuvveti. Yani elektron almaya çalışıyorum. Bir elektron alma eğilimi gibidir. Yani bir ametalik özellik gibidir elektronegatiflik. Ametalik özellikle doğru orantılıdır. Yani ametalik özellik azaldıkça elektronegatiflik de ne yapacak? Azalacak. Veya elektronegatifliği atom yarıçapı ile karşılaştıralım. Sola ve aşağıya doğru. Atom yarıçapı arttıkça son katmandaki elektronlar bağ yapar. Bu bağ elektronlarını atom daha az çeker. Dolayısıyla bağ elektronlarını çekebilme kuvveti azalır. Yani elektronegatiflik azalmış olur.
Elektron ilgisini gösterelim, söyleyelim. Yine sola ve aşağıya doğru elektron ilgisi artar mı azalır mı? Elektron ilgisi neydi? Bir elektron alınması durumunda meydana gelen enerji değişimi. Elektron alıyorum. Dolayısıyla ametalik özellik, elektron alma bir ametalik özelliktir. Ametalik özellik azaldıkça, elektron alma eğilimi azaldıkça elektron alınması durumunda meydana gelecek enerji değişimiyle ne olacaktır? Azalacaktır. Bu durumda buradaki dört özelliğe bakarak şuradaki dört elementin şu dört özelliğini karşılaştıralım. Çünkü dördü de aynı şekilde değişecektir. Bu dört özellik sola ve aşağıya doğru azaldığına göre en küçük kim olacaktır? Sodyum. Sodyumdan daha büyük lityum, ondan daha büyük berilyum, sonra en büyük bor olacaktır. Sodyum, lityum, daha büyük berilyum, en büyük de bor. Şimdi burada çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Bakın bu dört özelliğin cevapları hep aynıdır. Sola ve aşağıya doğru azalır. Veya başka bir ifadeyle yukarı ve sağa doğru artar, değil mi? O zaman en büyük grup hangi gruptur? Şu özelliklerin en fazla olduğu grup. Arkadaşlar bu özellikler ametalik kavramlardır. Dolayısıyla sağa doğru en büyük grup 8A grubudur ama 8A grubunun ametalik özelliği, asidik özelliği, elektronegatiflik ve elektron ilgisi yoktur. Dolayısıyla bu özellikler 7A grubunda en fazladır. Bu çok önemlidir. Gelelim iyonlaşma enerjisine. İyonlaşma enerjisinin bunlarla bu dört özellikle ortak noktası var. Bir de farklı noktası, onun için bunu ayırmış oldum. Şimdi yine sola ve aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi ne olur? Atom yarıçapıyla karşılaştıralım. İyonlaşma enerjisinin tabii ne olduğunu bir hatırlatalım. Elektron koparmak için alınan enerjidir. Şimdi eğer kolay elektron koparabiliyorsam az enerji alacağım. Yani iyonlaşma enerjim ne olacaktır? Az olacaktır. Kimden kolay elektron koparabilirim? Atom yarıçapı arttıkça daha kolay elektron koparabilir miyim? Evet. O zaman atom yarıçapı arttığı zaman iyonlaşma enerjim ne olacaktır? Azalacaktır. O zaman sola ve aşağıya doğru atom yarıçapı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalacak. Mesela lityumla sodyumu karşılaştıralım. Son katmandaki bu birer elektronu koparmak için kimin daha az elektron enerji alması gerekir? İyonlaşma enerjisi kimin az olması lazım? Bakın sodyum bu son katmandaki elektronu daha zayıf çektiği için lityum daha kuvvetli çekiyor. Bundan dolayı sodyuma daha az enerji vererek bunu çok rahat koparabilirim. Demek ki sodyumun iyonlaşma enerjisi lityumdan nedir? Daha az. Yarıçapı büyük olanın iyonlaşma enerjisi küçüktür, ters orantılıdır.
Yani sola ve aşağıya doğru yarıçap arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır diyoruz. Yalnız aynı periyotta bir takım istisnalar var. Bu iyonlaşma enerjisinde şimdi söyleyelim. İyonlaşma enerjisi sola ve aşağıya doğru azaldığına göre tam tersi yukarı ve sağa doğru ne yapacak? Artacak. Yani 1A grubunun iyonlaşma enerjisi en küçük. Grup arttıkça iyonlaşma enerjisi ne olacak? Artması lazım. Şimdi iyonlaşma enerjisinin sıralamasını söyleyelim. 1A grubunun iyonlaşma enerjisi en küçük. Burada bir takım değişiklikler yapıyoruz. Sonra 2A, sonra 3A geliyor biliyorsunuz grup numarası ardışık olarak. Fakat 1A'dan sonra iyonlaşma enerjisi büyük olan 3A, 3A'dan iyonlaşma enerjisi 2A'nın daha büyüktür. Burada 3A ile 2A yer değişiyor. Sonra 4A'nın iyonlaşma enerjisi daha büyük. Sonra 5A, 6A geliyor ama iyonlaşma enerjisi 4A'dan büyük. 5A'nın ise iyonlaşma enerjisi 6A'dan daha büyüktür. 5 ile 6A'yı yer değiştiriyoruz. Sonra 7A'nın daha büyük, en büyük iyonlaşma enerjisi en büyük olan 8A'dır. Yani sağa doğru iyonlaşma enerjisi artar, yukarı ve sağa doğru. Ama bu iyonlaşma enerjisi artışında size soru sorulacağı zaman aynı periyottaki iyonlaşma enerjilerinin karşılaştırılmasında küçükten büyüğe doğru grupların iyonlaşma enerjileri nasıldır? En küçük 1A, sonra büyüyor 3A, 2A, 4A, 6A, 5A, 7A, 8A şeklindedir. Şimdi iyonlaşma enerjisi aynen buradaki 4 özellik gibi sola ve aşağıya doğru azalır. Aynı grupta aşağıya doğru aynen bunlar gibi her zaman için istisnasız azalır. Yani bunların 5'inin de cevapları aynıdır aynı grupta. Ama aynı periyotta farklılık nedir? 2A ile 3A, 5A ile 6A olması durumunda iyonlaşma enerjisi buradaki 4 özellikten farklı olarak değerlendirilir. Bir diğer farkı da nedir onu söyleyelim. İyonlaşma enerjisinin en büyük olduğu grup nedir? 8A grubu. Ama şu özelliklerin en büyük olduğu grup nedir? 7A grubudur. Ve buna göre iyonlaşma enerjilerini karşılaştıralım isterseniz şu 4 tane elementin. 1A gruplarının iyonlaşma enerjisi en küçüktür. Kimlerdir 1A? Lityum ve sodyum. Peki aynı grupta iyonlaşma enerjisi aşağı doğru azalıyor muydu? Evet. O zaman Li ve Na ile alakalı. Bunlar arasında iyonlaşma enerjisi küçük olan kimdir? Sodyum. Şimdi o zaman en küçük iyonlaşma enerjisi sodyumu yazıyorum. Sonra bundan daha büyük olan lityum. Sonra en büyük kimdir? İki tane atomum kalıyor. Bakın berilyum ve bor. Biri 2A'da, biri 3A'da. Buradaki grup ilişkisini hatırlayacağız. 1A en küçük, sonra 3A, 2A daha büyük 3A'dan. O zaman 2A'nın en büyük olması lazım. 2A kim? Berilyum. Berilyum bordan daha büyük olacak. O zaman 3A'yı yazacağım. Yani bor olanı yazıyorum. Sonra 2A olan berilyum daha büyüktür. Bakın burada borla berilyumu yerlerini değiştirdim. Şuradaki 4 özellikte ise berilyum küçük, bor büyüktür. Burada ise berilyum büyük, bordan iyonlaşma enerjisinde.
Burada istisnai bir durum daha var arkadaşlar. Hemen şu dört özellikten bahsediyorum. En büyük grup 7A'dır biliyorsunuz. Yani 7A'ya kadar. 7A'lar arasında da yukarıya doğru bu özellikler artıyor biliyorsunuz. 7A grubunun ilk elementinde bu özellikler en fazladır anlayacağınız. Bir tane istisnamız var, elektron ilgisi. Elektron ilgisi 7A gruplarında elektron ilgisi en fazla olan ilk element değil de, ilk element bu arada flordur. İlk element değil de ikinci element olan klordur. Elektron ilgisi en büyük 7A grubudur. 7A grupların arasında da ilk element flor değil, klordur. Klorun elektron ilgisi elementler arasında en büyüktür. Peki. Şimdi iyonlaşma enerjilerinin atom numaraları ile değişim grafiğinden bahsedeceğiz. Zaman zaman bunlarla ilgili sorular çıkıyor. İyonlaşma enerjilerinin artış sırasını bir hatırlayalım aynı periyotta. En küçükten en büyüğe doğru 1A, daha sonra ne vardı? 3A, sonra daha büyük olan 2A, 4A, 5A, 6A değil de 6A, 5A, ondan sonra büyük olan 7A, sonra 8A'ydı. Şimdi bunun grafiğinin gösterelim size grafiğini arkadaşlar. Üçüncü periyot elementlerine ait olsun bu grafik. Atom numarası 11 olan 1A'dır biliyorsunuz. Atom numarası 12 olan 2A, atom numarası 13 olan 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A. Atom numarası 18 olan 8A'dır. Atom numarası 18, 18 ama 3. periyotta bunların hepsi. Atom numarası 19 olan 4. periyot ve de 1A. Şimdi başlayalım. 1A grubu 11. 1A grubunun proton grup numarası 1A olup 11'in grup numarası 1A olup iyonlaşma enerjisinin en küçük olması lazım. Şimdi 12'nin 2A grubunda atom numarası 12 olan 2A grubunun iyonlaşma enerjisi 1A'dan fazladır. Onun için daha yukarıda bakın iyonlaşma enerjisi. Sırayla gidiyorum, grup numarasını ardışık olarak ifade ediyorum. Atom numarası 3, 13 olan 3A grubundadır. 3A grubunun iyonlaşma enerjisi 2A'dan daha büyük değildir. Onun için daha yukarıda yazmıyoruz. 2A'dan daha düşük bir noktada gösteriyoruz ama gösterirken de 1A'dan daha aşağıda olmayacak. Ondan sonra atom numarası 14 olan 4A'dadır. Hepsinden daha büyük. Atom numarası 15 olan 5A 4A'dan daha büyük ama atom numarası 16 olan 6A'nın iyonlaşma enerjisi 5A'dan daha büyük, daha azdır. Onun için burada bir iniş var. Sonra yine yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi 8A'dan sonra da aşağıya iniyorum bakın. Neden? Çünkü periyot numarası artıyor. Periyot numarası artınca iyonlaşma enerjisi azalır. Hem de bakın ne kadar azalıyor. Bu periyottaki 1A grubundan bile daha aşağıda.
Onun için size şöyle bir grafik verilirse, bu grafiğin tamamı verilirse birinci noktadan başlıyorsunuz 1A, ikinci noktaya 2A, üçüncü noktaya 3A diyorsunuz. Şöyle 1A, 3A, 2A demiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde yerleştirerek gidiyorsunuz. Bazen de şöyle kesit bir kısmını verebilirler. Mesela şöyle bir yukarı bir aşağı şeklinde verebilirler. Böyle bir grafikte bunların bu üç noktanın grubu nedir diye sorulursa, bak bu burada nerede var? Bakın bir yukarı çıkıyorum bir aşağı iniyorum. Bir de şurada var bakın. Yukarı çıkıyorum bir aşağı iniyorum. Bu durumda bu 3 nokta 1A, 2A, 3A olabileceği gibi 4, 5, 6A'da olabilir. Yalnız bu 3 nokta şöyle olursa bir yukarı çıkıp şu yukarı çıkmadan önceki o ilk noktadan daha aşağıya iniyorsam bunlar kesinlikle 7A, 8A ve sonraki periyodun, bir büyük periyodun 1A grubu anlamına gelir. Böyle bir yorum yaparak soru çözmeniz gerekiyor.